İstanbul Esenyurt'ta yola çıkan köpeği kurtarmak isteyen sekiz yaşındaki çocuğa bir otomobil çarptı. Sürücü gözaltına alınırken ağır yaralanan çocuğun hastanede hayatını kaybettiği açıklandı. Ancak çocuğun ölmediği, hastanede tedavi altında olduğu öğrenildi. Ayrıntılar A Haber ekibinden Mehmet Karataş'ta olacak şimdi. Mehmet, nedir o ayrıntılar? Seni dinleyelim hemen.
Evet Manuel, sekiz yaşındaki Kerim Doğan'ın şu an itibariyle hayatta olduğunu ancak yoğun bakımda tedavisinin devam ettiğini sizlerle paylaşalım. Dün çıkan habere göre hayatını kaybettiği bilgisi paylaşılmıştı ama bu bilginin doğru olmadığını sizlerle burada bir kez daha paylaşmış olalım. Evet, acı olay dün, dün saatler on beş otuzu gösterdiğinde Esenyurt'ta TEM bağlantı yolunda meydana gelmişti. sekiz yaşındaki Kerim Doğan kuzeniyle birlikte sokakta buldukları köpekle oynarken ve köpeğin bir anda yolun üzerine koşması sonucu ve bir arabanın çarpmaması için de Kerim Doğan köpeği kurtarmak isterken ne yazık ki kendisi otomobilin altında kaldı ve orada çarpan otomobil sürücüsünün ve çevredekilerin hemen yanına koşmasıyla birlikte sağlık ekiplerine bilgi verilmiş ve sağlık ekipleri ilk müdahaleyi orada yapmışlardı ve ardından da Beylikdüzü'nde bulunduğumuz bu hastaneye getirmişlerdi ve burada da şu an itibariyle sekiz yaşındaki Kerim Doğan e, yoğun bakım ünitesinde. Geçtiğimiz dakikalarda bizler de burada ailesiyle görüştük ve ailesi de buradaki umutlu bekleyişleri devam ederken sekiz yaşındaki Kerim Doğan'ın da hayat mücadelesi verdiğini belirtip sözü tekrar size bırakalım.